Bilgili Radyo'ya hepiniz hoş geldiniz. Hiç şöyle bir an yaşadınız mı? Gün bitmiş, yorgunluktan tükenmişsiniz ama dönüp bakınca yahu ben bugün ne yaptım ki diyorsanız işte bu his eğer size de tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Çoğumuzun yaşadığı bu durumun arkasında gizli düşmanlar var. Zaman tuzakları. Gelin bugün bu tuzakları tek tek ortaya çıkaralım ve zamanımızı nasıl geri kazanabiliriz hep birlikte görelim. Peki nedir bu zaman tuzağı dediğimiz şey tam olarak? Aslında çok basit. Farkına bile varmadan saatlerimizi çalan, bizi asıl yapmak istediklerimizden uzaklaştıran her türlü alışkanlık, durum ya da davranış. Bunlar adeta verimliliğimizin önündeki görünmez duvarlar gibidir. Ve onlarla başa çıkmanın ilk adımı da ne biliyor musunuz? Onları tanımak. Bugünkü sohbetimizde en sık karşımıza çıkan 5 büyük zaman tuzağını masaya yatırıyoruz. Plansız çalışmayla başlayacağız, sonra e-posta kargaşasına dalacağız, beklenmedik kesintiler, o meşhur çoklu görev yanılgısı ve son olarak da mükemmeliyetçilik engeli. Hepsinin üzerinden tek tek geçeceğiz. Hazırsanız ilk tuzağımızla başlayalım.
Ve işte ilk tuzağımız, plansız çalışma. Bu belki de en sık düştüğümüz en temel ve en tehlikeli tuzaklardan biri. Eminim çoğumuza çok tanıdık gelecek.
Şu söze bir bakın. Durumu ne kadar güzel özetliyor değil mi? Plansız çalışmak bir harita olmadan yolculuğa çıkmaya benzer. Düşünsenize, elinizde bir harita olmadan yola çıkıyorsunuz. Günün sonunda kendinizi nerede bulursunuz? Muhtemelen kaybolmuş ve yorulmuş bir halde. İşte plansız bir gün de tam olarak böyle hissettirir.
Peki çözümü ne? Aslında çok basit ama bir o kadar da etkili adımlar var. Mesela günlük hayatta güne başlamadan şöyle küçücük bir yapılacaklar listesi hazırlamak bile mucizeler yaratabilir. İş hayatındaysanız günün en önemli 3 görevini belirleyip sadece onlara odaklanmayı deneyin. Öğrenci arkadaşlar içinse özellikle sınav dönemlerinde hazırlanan detaylı bir çalışma planı o son dakika paniklerini tamamen ortadan kaldırabilir.
Şimdi gelelim ikinci büyük tuzağımıza, e-posta kargaşası. Ah, o gelen kutusu. Modern hayatın olmazsa olmazı ama kontrolü bir anlığına kaybedersek tam bir zaman canavarına dönüşebiliyor. Asıl sorun şu, o sürekli gelen bildirimler, o bitmek bilmeyen cevapla herkesi cevapla zincirleri, bunlar e-postayı bir iletişim aracından çıkarıp odağımızı sürekli bölen bir gürültüye dönüştürüyor. Her bildirim sesinde beynimizdeki odak düğmesi kapanıyor ve o işe geri dönmek değerli dakikalarımızı alıyor. Peki bu canavarı nasıl evcilleştireceğiz? Birkaç basit taktik var. Mesela e-postalarınızı günün sadece belirli saatlerinde kontrol etme kuralı koyun. Artık ilginizi çekmeyen o bülten aboneliklerinden de bir çırpıda çıkın. İş yerinde mesajlarınızı kısa ve net tutmaya çalışın ve o herkesi yanıtla tuşuna basmadan önce bir kez daha düşünün. Okuldaysanız da ders çalışırken bildirimleri kapatmak odaklanmanıza inanılmaz yardımcı olur.
Sıradaki tuzağımız hepimizin kanayan yarası. Beklenmedik kesintiler. Tam işin en önemli yerine odaklanmışken çalan bir telefon, kapınıza gelen bir arkadaş. İşte bunlar odaklanmamızın en büyük düşmanları.
İster evde çalışın, ister ofiste fark etmez. Bu plansız ziyaretler ya da aramalar o en derin konsantrasyon anımızı bir balon gibi patlatıverir. Sonra o balonu tekrar şişirmek, yani işe yeniden odaklanmak dakikalar, hatta bazen saatler alabilir. Yani kaybettiğimiz sadece o 5 dakika değildir, sonrasındaki bütün verimliliğimizdir. Buradaki sihirli kelime ne biliyor musunuz? Sınırlar. Sınırlar koymaktan geçiyor çözüm. Mesela arkadaşlarınızla görüşmek için önceden belirli bir zaman planlayın. İş hayatında kapınıza bir rahatsız etmeyin işareti asmaktan veya kibarca sana 15 dakika sonra dönebilir miyim demekten hiç çekinmeyin. Okuldaysanız da kütüphane gibi sessiz ortamlar bu kesintileri en aza indirmek için harika birer sığınaktır.
Ve geldik dördüncü tuzağımıza, çoklu görev yanılgısı. Yani o meşhur multitasking. Çoğumuzun havalı bir yetenek sandığı ama aslında verimliliğimizi baltalayan o büyük efsane.
Biz ne zannediyoruz? Aynı anda hem rapor yazıp hem telefonla konuşup hem de gelen mesaja cevap verebiliyoruz. Süperiz. Ama gerçekte olan şey ne? Beynimiz bir ping-pong topu gibi bu işler arasında deli gibi zıplıyor. Ve her zıplayışta hem zaman hem de odak kaybediyoruz. Sonuç? Ne o iş tam oluyor ne diğeri.
Peki ne yapmalıyız? İnanılmaz basit bir çözümü var. Tek seferde tek bir iş. Yani monotasking. Yemek mi yapıyorsunuz? Bütün dikkatinizi yemeğe verin. Toplantıda mısınız? Bırakın o e-postaları, sadece toplantıyı dinleyin. Ders mi çalışıyorsunuz? Kapatın o diğer bütün sekmeleri. Bir işi bitirip diğerine geçtiğinizde hem daha hızlı hem de daha kaliteli sonuçlar aldığınızı göreceksiniz.
Ve son tuzağımız belki de aralarındaki en sinsi olanı mükemmelliyetçilik engeli. Hani o içimizdeki ses var ya, daha iyi olabilir, şu detayı da düzelteyim diyen, işte o ses bir işi bitirmemizin önündeki en büyük engel olabilir. Şöyle bir düşünün, bir işin %80'lik en önemli kısmını toplam zamanımızın %20'si gibi küçük bir diliminde hallediyoruz ama geriye kalan o küçücük %20'lik mükemmel detayı için zamanımızın %80'ini harcıyoruz. Bu, zaman yönetimi açısından gerçekten de bir felaket demek.
Çözüm, yeterince iyi kavramıyla barışmaktan geçiyor. Unutmayın, mükemmel olan iyinin düşmanıdır. İş hayatında ilk taslağı zamanında teslim etmek, mükemmel taslağı hiç teslim edememekten kat kat iyidir. Okulda projenin ana iskeletini oturtmak, her bir cümlenin mükemmelliğine takılıp kalmaktan çok daha değerlidir. İşi bitirin, sonra gerekirse düzeltirsiniz.
Evet, şöyle bir toparlayacak olursak. Zamanımızı çalan 5 büyük düşmanı konuştuk. Plansız çalışmak, e-posta kaosu, beklenmedik kesintiler, çoklu görev efsanesi ve mükemmeliyetçilik takıntısı. Unutmayın, bu tuzakları tanımak, onlardan kurtulmak için atacağınız en önemli, en ilk adımdır.
Şimdi sıra sizde. Bu konuştuklarımızdan sonra bir an durup düşünün. Sizin için en büyük zaman tuzağı hangisi ve bu tuzağın üstesinden gelmek için yarın atacağınız o küçücük ilk adım ne olacak? İşte bu gibi konuları kaçırmamak ve kendinizi geliştirmeye devam etmek için Bilgili Radyo kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.